Çocuklarımız eğitim ve öğretimde aksamaktalar. EBA'ya giremiyoruz. Köyümüzde acil bir şey olduğu zaman telefonlarımız çekmiyor.
Mobil ağa erişilemiyor. Tamam. Hiçbir türlü yani hiç. İnternet, telefon bunlarla alakalı sıkıntımız var. Yıllardan beri hiçbir yerde telefonumuz çekmiyor. Ne cep telefonları, normal internetler de çalışmıyor. Şu anda çocuklar hepsi Eskişehir'deler. Köye geliyorlar, derslerine giremediklerinden dolayı tekrardan şehre dönmek zorunda kalıyorlar. Yani onlar bile köyde duramıyor şu anda. Hastalık var. Hastalıktan dolayı da bir türlü yani Eskişehir sıkıntılı, köye gelmek istiyorlar. O da olmuyor. Yani buna bir çözüm bulurlarsa bizler için çok iyi olacak. 20-30 çocuğumuz var köyde. Onlar da hepsi Eskişehir'e gitmek zorunda kalıyorlar. Operatörlerin yayına başladığından beri, telefonlar çıktığından beri bu sıkıntımız var bizim. Acil bir şey olduğunda hani telefonu açıp bir şey diyecek durumda değiliz. Bayırlara çıkmamız gerekiyor. Minareye çıkmamız gerekiyor. Her tarafa yani kışın nereye gideceğiz biz? Karda kışta. Kendim yaşadım bilakis. Evim yanmıştı yangında. Yani cep telefonu çekseydi o anda haber verecektim. Gecenin bir yarısı 3 sene önce. Komşulara gidip de ev yanıyor zaten. Evden arama şansım da yok. 1-2 saat sonra itfaiye geldi. Hani müdahale ettiler ama yani böyle bir ben kendimin yaşadığı bu. Vatandaş da yaşıyor sonuçta. Onlar da bayıra çıkıp acil hasta olduğu zamanlar ambulans, polis, jandarma o şekil yani müdahale edebiliyoruz.
Yeter artık. Çocuklarımız şehre gitmek mecburiyetinde kalıyorlar. Burada okuyamıyorlar.
8. sınıfa gidiyorum. Burada internet çekmiyor. O yüzden derslerimi şehirde yapmak zorunda kalıyorum. Yetkililerden yardım istiyorum. Burada ben evde yapamıyorum. Dağa falan çıkıyorum. Arkada bizim yer var. Oraya çıkıyorum. Orada falan yapmaya çalışıyorum. Yine zor giriliyor yani orada internet. Ben derslerimde ilerleyemiyorum. Burada arkadaşlarımdan mesela geri kalıyorum.